Kudüs'süz bir İslami hareket olmaz. Her bir Müslüman, her bir Müslüman Kudüs'ü hareketinin bir parçası olarak görecek. Ve tez zamanda sünnet ne sünnet? Peygamberin yolundan gitmek. Sünnet bu. Bizim peygamberimiz Allah tarafından Mescid-i Haram'dan Kudüs'e götürülmüş. Sünnet belli öyleyse. En kısa zamanda inşallah. Bu dersi Mescid-i Aksa'da yapalım. İsra suresini orada okuyalım inşallah. Oradaki Müslümanlarla bir araya gelelim. Bizim yeniden peygamberleri bulma imkanımız yok. Ama o peygamberlerin torunlarının olduğu yerlere gidelim. Durmayalım. Yürüyüşe geçelim. Gecesi gündüzü yok. Bir yürüyüş gerçekleştirelim en kısa zamanda.